Bir sabah Numan gökyüzüne bakarken gökkuşağı gibi rengarenk bir balon demeti gördü. Balonlar o kadar güzel görünüyordu ki Numan hemen peşlerine düştü. "Sarı balon, seni yakalayacağım," dedi Numan ve koşmaya başladı. Sarı balon parıldıyordu, güneş gibi. Numan balona dokunduğunda balon, "Merhaba Numan, ben sarı, ben güneşin, muzun ve arıların rengiyim," dedi. Sonra mavi bir balon süzüldü. Numan, "Bu da gökyüzü kadar güzel," dedi. Mavi balon gülümsedi ve "Ben mavi, gökyüzünün, denizin ve bulutların arkadaşım," dedi. Derken kırmızı bir balon yanaştı. Numan heyecanla, "Kırmızı, çok güzel görünüyorsun," dedi. Kırmızı balon ona, "Ben elmanın, çileğin ve kalplerin rengiyim," dedi. Numan sonunda tüm balonları bir araya topladı. Balonlar birlikte, "Biz birlikte gökkuşağını oluştururuz. Hangi rengimiz favorin?" diye sordular. Numan düşündü ve gülümseyerek, "Hepsi çok güzel. Ben tüm renkleri seviyorum," dedi. Balonlar mutlulukla uçup giderken Numan onlara el salladı ve "Renkler dünyayı güzel yapar," diye düşündü.